Merhaba arkadaşlar. Ben Balıkesir Dursun Bey Atatürk Ortaokulu 6B sınıfından Elif Sena Altunyurt. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Bu deneyimizdeki malzemelerimiz içi su dolu iki tane kap, iki tane zeytin, kaşık ve tuz. Arkadaşlar, önce bu iki zeytinimizi bu kaba koyuyoruz. Gördüğünüz gibi ikisi de battılar. Şimdi bu kabımızın içine tuz koyuyoruz. Bu tuzun içinde erimesi gerekiyor. O yüzden karıştırıyoruz. Arkadaşlar, ben bunu bu şekilde 2 dakika karıştırdım. Gördüğünüz gibi zeytin havada. Arkadaşlar, diğer deneylerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.